Korku severlerin oynayabileceği on korku mobil oyun. Birincisi Granny ve Chapter iki. Bu oyunu gece oynamayın. Tuvalete gidemezsiniz. İkinci oyunumuz Regina Horror Key. Bu oyun gerçekten gece oynanmaması, yani yalnız oynanmaması gereken bir oyun. Gerçekten korkutucu. Özellikle lambaları kapatıp oynadığınız zaman bu kadın peşinizi bırakmıyor. Evet. Şöyle. Üçüncü oyunumuz Horror Playtime. Yani Granny'nin evi. Bu oyun da görsel efektleri olarak çok güzel bir oyun ama gerçekten korkutucu. Yani bu oyunu oynamak yürek ister arkadaşlar. Asla benim gibi bu cadıyı kovalamayın. Bu da üçüncü oyunumuz. Dördüncü oyunumuz The Face Horror Game. Bu oyun da arkadaşlar bir evin içinde bir kadının yalnız başına dolaştığı bir oyun. Dördüncü oyunumuzda gerçekten efektler, oyuncu kontrolü çok güzel ama karanlık bir ev. Korkmayanlara tavsiye ederim. Yalnız oynamamanızı, çocukların bu oyundan uzak durmasını şiddetle tavsiye ederim. Beşinci oyunumuz, bir eve tıkalmışsınız. Evden çıkmaya çalışıyorsunuz. Korku değil aslında. Komedi tarzı. Çünkü şişmanın biri sizi kovalıyor. Şöyle. Büyük bir evdesiniz. Odaları geziyorsunuz. Paraları topluyorsunuz. Yani çalıyorsunuz. Güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Altıncı oyun. Bu oyunda korkudan çok komedi var. Bu oyunun korkuyla alakası bile yok ama oynanır. Güzel bir oyun. Çocuklar için. Büyükler oynamasın. Oyunun ismi Scary Granny. Sıradaki oyunumuz Next Box in Backroom. Çok güzel bir oyun. Bu oyun koca kafaların oyunu. Bu oyunda koca kafaları görüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi.
I see a path. Maybe it leads to a house.
Sıradaki oyunumuz Undiscovered House.
Evet. Karanlık bir yerde parti veriyorsunuz. Gizemli eve gidiyorsunuz. Orada Allah ne verdiyse oynuyorsunuz. Sıradaki oyunumuz Kamla. Türkçe ismi Kamila. Bu oyun gerçekten korkutucu. Oynamayı bilen oynasın. Ben korkmam diyen oynasın. Sıçtıran bir oyun. İyi oyunlar. Sıradaki oyunumuz The Classroom. Tuvalet kafalar. Her türlü büyük kafalar. Canavarlar. Rüyanıza girebilecek her türlü canavarlar var. Evet, sıradaki ve son oyunumuz The Bathroom. Bu oyun bütün oyunlardan daha güzel. Görsel efektler, oynanış biçimi, korku, iliklerinize kadar hissedeceksiniz. Gece tuvalete giderken yarı yolda sıçmayın. İyi oyunlar.